Merhaba arkadaşlar. Amına kodumun oyununa devam ediyoruz. Allah belamızı versin. Sonunda. Aa, bu, bu katman açılmamış. Oluş.
Save etme demek.
E, açıktı bu biz buraya geldiğimizde.
What if you failed abi? Bak daha oluşmamış.
Abi tamam.
Biliyoruz zaten ne olacağını. Aa. Yo.
Abi sigarayı ağzıma uzatır mısın lütfen? Drunk.
Ne diyor? Selfish, bencil.
Drunk, selfish.
Ignorant. Ignorant. Delicious mı?
Pelirious falan o tarz bir şey geldi.
Delicious yazıyor lan, lezzetli.
Kapı kilitli. Ah siktir.
Abi oyun yalnız mükemmel bir oyun ha. Hoş geldin bir daha.
Ignore her.
Aha.
Ay, annemi sik.
Dikkate alma onu. <laughs> Sana denk geldi ha.
Uluç.
Ozdur. Ignore diyor, takma diyor. Doktor doktoru baş başa bırakın. O soldan girip soldan girdi ama sağdan tekrar çıkabilir.
Abi kalbim kalbim anasının amca gibi oldu.
Neresinde kız var lan? Aşağıdaki resim. Arkana bakmayacaksın sanırım. <laughs>
Ananı sikeyim. Heh. Uluç boyun bana fazla. Sigaramı ver.
Oğlum ben sana dedim video çekerken sigara yakma diye. Yanlış sigaradan verdim. Anladım şimdi, doğru sigara. Kanka ne olacak ya alt tarafı.
Alt tarafı kayboldu Uluç.
Arkana sakın bak. Ananın amını, ananın amını, ananın amını, ananın amını, ananın.
Ah! Anneni sikerim senin.
<laughs>
Yapma. <laughs> İmdat. Help.
Tamam bitti gitti, bitti gitti. İlkokul yinesi gibi bitti gitti, tamam alayı.
Başım.
Al şekeri.
Başım çatlıyor Uluç.
Bitti gitti tamam ha.
Mal gibi üstüne gittim bir de. Ignore her diyor bir de. Amına kodum nasıl ignore'layayım?
<laughs> Ignore at kanka.
Kocaman hayvan gibi bir şey.
Big fuck you geldi kanka. <laughs> Şuna gittim.
Ya bana geldi. <laughs>
<laughs> Big fuck you sana geldi.
Ya ben sana gelir zannediyordum.
Fare.
Kanka intihar komandosu. Komando komando.
Farenin gittiği yere her zaman giderim.
Kanka o kapıyı boş yerine o kadar sürgülemediler. Arkasında Big Fa- Fuck You'nun babası var. Father of Big Fuck You. Mother of God.
Ee,
Kanka o, o portre bir şeye bakıyor.
çocuk. Ananın amcığı ya.
Ananın ay iyi ki de bu bana gelmedi.
Oğlum çok korkunç bir şey bu ya. Ben buraya pusmak istiyorum şu an. Sigaramı ver.
Pusu kuruldu. Pusu kurmaya geliyorum. <laughs> Benim içmedim.
Elini mi emeyim, ne istiyorsun benden?
<laughs> İğrenç misin lan?
Like that. It's just a little something to help me focus on my work, that's all.
Matara. Matarama.
Suko. Burada birisi vardı değil mi? Bir daha çık. Yiyorsa. Aklını çıkarırım senin orospu çocuğu.
Aa, nereye geldik?
Hiçbir fikrim yok Uluç. Niye bana soruyorsun bunları?
<laughs> Nereye baksan kork. Kanka sen de ona bak.
Oğlum. Ne ne? Ne var?
Heh bak. Lice mice. Nice bait mate.
Hair not mine. Where are the scissors?
Scissors. Makaslar nerede? Bunlar benim saçını tutmuş ya. Oğlum adam delirmeye başlamış. Oğlum hikaye çok iyi yalnız.
Çıldırmış kanka.
O, o, o kapı biraz ilginç bir kapı. Ve merdivenin oraya da durması.
Kanka kafa gidiyor adamda. Ben oraya gitmem. Ya da giderim lan, sikerim amına korum ya. Senden korkan senin gibi olsun orospu çocuğu. İlerle. Ananın amcı.
Ananı. Hani senden korkan senin gibi olsun.
Yeter yeter orospu çocuğu, ne istiyorsun benden? Bırak peşimi artık. Ben senin kocanım.
Yedi lan senin. Hüplet.
Kocasını öldürüyor ya. Mother of God ya.
Kocası değilsin ki. Holy Mother of God.
Ha, en başa attı. Uluç demek ki bundan sonrası böyle gidecek. Demek ki bundan sonra checkpoint burası.
Hub of God, that is a boot layer. Aha, ölüm sadece bir katmandır diyor kanka. Katmandan başka bir şey değildir diyor.
Ya ananın amcı aşkına ya. Korkuyorum artık ya.
Kanka orada şansölye var. Şansölye? Monsieur, Monsieur şansölye. Çarpı.
Ne?
Hadi oturup karşılıklı dama oynayalım. Bir taşı eksik ama. Yarrak Hasan. Yürü ya. Ignore her diyor bir de bana. Sen ignore'la yiyorsa.
<laughs> Ağzına gir. Ne? Şansölye.
Ne diyor? Talking behind our backs.
Arkamızdan konuşuyor. Arkana bakma. Arkana sakın bakma.
Tamam Uluç, tamam.
Konuşuyor arkanda. Kapıyı kilitle hemen. Oh, iyi, iyi kurtardın lan bakmadan. <laughs> Abi ben bu odayı hatırlıyorum. Diğer beş bin dokuz yüz elli beş bin odaya benziyor. Dedim sana.
Ben her... Lan.
Oha. Oğuz daire çiziyoruz kanka. Bir geldin kapıyı açsana. Ha, tamam. Hayır belki döngü öyle kırarız diye düşündüm.
Uluç, ben daha fazla oynamak istemiyorum bu oyunu.
<laughs> Ya bir şey yok. on dakikan kaldı.
Ya seksen tane kapıyı açtım. Aha.
<laughs> Şey, görmedin mi zannettin ha? Yaka...
Tüylerim ürperiyor ya.
Bu ne ya?
Ya nasıl oyunsun sen ya? Yeter, aç kapıyı artık. Adam iyice delirdi amına koyayım ya.
Seninki de söndü.
Adam iyice kafayı yedi Uluç.
Kanka duvarda ne resmi var?
Eve yıldırım çarpıyor.
Aha.
Anasından mı patlıyor?
Yıldırımlar düşsün, ateşler salayım.
Ben oraya gitmem abi. Bu sefer olmaz, hayır. Bu sefer değil.
O sana gelir kanka.
Yes, give up like always.
Her zamanki gibi pes et diyor. Hayır hayır pes etme.
Tamam. Tamam amına koyayım ya.
Pes etme.
Sikerim, seninle mi uğraşacağım?
Yoksa çocuğu öldüreceğim.
Oğlum bir şeyler oluyor bak.
Ya pes etmeyecektin.
Sikimde değil. Sikimde değil. Ölmek istemiyorum daha fazla. Aha, beyaz kapı. Hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüm. Aha.
Yarrağı yedin.
Aa.
Beyaz kapı dedin, yarrağı yedin. Orada otur, oturan bebeği görüyorsun sanırım. Gitti.
Selam.
Ne haber?
Ağ-, ağzını almak ister misin? Ah, ah, ah.
Pis.
Hoş bir şeyler oluyor arkamda.
Köpek var kanka. Aile.
Oğlum her yer bebek, bu ne? Benim çocuğum olsun, bebek alırsam belamı sikin ya.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Boyundan sonra.
Ya kapan Allah aşkına, kapan ya. Bir de burada oturup çay içmiş. Aha.
Bu odada bir şey yapacağız ama.
Kanka bebeklere baksana iyicene. Bak etek altı gösteriyor.
Ne çirkinsiniz ya. Ha. No toys allowed.
Oyuncaklar şey yapılmadı. İzin yok.
Lying still between toys.
Bebeklerin arasında yatıyor diyor.
Üf, gelme ben artık, yeter ya. Yeter artık ya.
Abi onu açma lütfen.
Yavrum. Çocuğum. Kalk artık hadi.
Kanka şu köpeğe yaklaş bakayım.
Köpek nerede oğlum?
Şeyde bak portre. E, zoom'la bakayım. Oo.
Bir el var ama sahibi yok.
Sana yem verenleri ısırırsan bir daha yem verme.
Yani sana yem veren elin anasını avradını sikeyim ya.
Aa.
Aha. Tamam.
Kitli ne vardı abi? O şeyi kitli ha.
Şu.
Kanka götünü güvene alsaydın keşke.
Bebeklere karşı mı? Güven alayım götümü.
Allah abi.
Hoş. Ben bakmak istemiyorum da. Ya tamam ver görev şeyini ver bana, gideyim artık ya. Ananın ölmüşlerini sikeyim ya.
Raf bomboş olacak değil mi?
Oluç ana aha geldi seninki. <laughs> Aha iki üç tanesi boş.
Ya. Raf boşalmış.
Aha. Aha. Kapıyı çarpıyorlar Uluç.
Pat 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 fap fap fap.
Raf bomboş, ananın amcıklarını sikeyim. Amcıklarını ama. Bir tanesini değil, hepsini sikeyim.
<laughs> Kaç amca var ama.
O ne lan? Oğlum sizin derdiniz ne?
Adamlar yapmış lan. Bir tanesi üzerine fışkırmasın da.
Aha.
Sen mi çeviriyorsun?
Hayır. O da boşalıyor.
Ne diyor? Talentless, yeteneksiz. Haşhaş baby, her bebeğim.
Everything's alright.
Şş, sessiz bebeğim, her şey yerin diyor. Yurdunda, yerin yurdunu sikeyim.
Ananın amcını sikeyim. Stars fade above you, the room goes dark. Here comes a candle to light you. Ananın.
Gelme tamam gelme. Here comes the chopper, the chop off your head. Benim kafamı istiyor oğlum bu. Kafasını alırsın sen oç. Ne? Ne var?
Her şey bitmedi olsun. Sadece güvende gösteriyorlar.
Biliyorum. Şuna bak.
Ne portreye bir bakabilir miyim? Ne?
Köpek gözü her yer.
Her yer köpek gözü kaynıyor.
This was a special brush, like a horsehair brush.
Aha. Aldım. Aldım malafatı. Tamam mı? Sikimde değil bundan sonra.
Hesitated.
Oh.
Kanka at at kılıymış. At saçı.
Tamam işte büyünün bir parçası. Sikimde değil.
I was already halfway through, and besides, it's not like I could just put it all back and forget the whole thing.
Bıra- Bırak beni. Sal beni. Tamam mıyız? Hocam sal beni artık. Tamam hadi ne olur. Sal, sal beni ne olur hadi. Aa, amcanı sikeyim.
Orası sikeyim, ananın amını yiyeyim. Of! Sıçradım lan. Haykırdım be. <laughs> Yapamadım bile.
Şurayı açayım ne olur açsın.
O kadar korktum ki yapamadım bile.
Abi. Abi kapat kapat kapat. Ananın amcını sikim, ananın amcını sikim.
Of.
Ananın amcını, ananın amcını sikim. Gone.
Gitti.
<sighs>
Aha bak figür oluşmaya başladı.
Tamam mıyız hocam? Aldın mı at kılını? Tamam mıyız? Abi çok korkunç bu şey ya. Aha.
Hickory dickory dock. The mouse ran up the clock.
Diki de diki de dak.
The clock struck one. Four ran down. Hickory dickory dock. <laughs>
Çok mu komik ya? Ben gülüyor muyum?
Espri güzelmiş. Aman oğlum. E, kapı yok burada.
<laughs> Bakayım, akıl alır gibi değil ya. Bir bekliyordum biliyor musun jumpscare'ı orada ama yani işte insan
Abi. Bildiğin big
mama.
big fuck you geldi yani.
Big fuck you geldi gitti kanka. Artık Mother of God'la karşılaşacak.
Aha.
Sen neye? Sen ha- kötü haber tellalısın. Ne var? Uzaklarda ne var? Ne görüyorsun? El, Legolas elf gözleri ne görüyor? Çok korktum.
Oğlum tüylerim diken diken şu an var ya.
Ne ben, ben çıkayım olmalı.
E, benizin amcı bu ne ya?
<laughs> Beyin farklı mı?
Beni ablukaya aldılar olur.
<laughs> Etrafı sarıldı. Ne?
Oğlum bu adam neler yaşıyor böyle ya? Sikeceğim gırtlağının taşağını ya.
Bu ne?
<laughs> Oğlum çok şey ya. Oğlum oyun gittikçe daha da korkunçlaşıyor. Son bölüm.
Anasının amını sikeceğim en sonunda Uluç. Vallahi başım ağrı girdi ya.
En zoru bana gelecek biliyor musun? Son bölüm daha hafif olacak. Bu hikayenin her şeyi açıklandığı kısım olacak.
Nerede doğdum ben ya? Bu nasıl ev ya? Çık şu harabeden, atla camdan aşağı Allah aşkına ya. Ne yapıyorsun? Yürü şuradan yürü. Allah belanı versin.
<laughs> Ay çok güldüm.
Aç bakayım, bir şey yok.
<clears throat>
Şunu değil, yukarısındakini.
Adamın aklı yerinde değil ki. O ne lan? Heh? Hiçbir şey yok. Ne kadar büyük bir sürpriz.
Şimdi şuradan bir göz çıkacak. Anasının avradına söveceğim.
Kaçındı? Bir tanesine bakmadı yalnız da neyse. Ondan çıkacağını hissettim.
Aha, biliyordum böyle bir şey olacak.
Oh, God.
<coughs> Aa, köpek ağzım.
Oh, for fuck's sake! Could someone shut up that damn dog?
God damn.
Scratching and squeaking behind the walls is bad enough.
Abi köpek kısmı yaklaşıyor.
Ya istemiyorum ya. Oluş.
Az kaldı.
Zorla oyun oynatıyorsun bana şu an. Ya anasının avradı ya. Tamam hadi. Hadi öldürün beni, yeter artık. Bıktım bu azaptan, kurtarın beni.
Hakikaten lan ne, ne delirttiniz bizi ya. Bir öldürün de kurtulalım.
Ya ben buradan gidiyorum ya. Sikerim. Ne bu?
Kanla sıkıyor.
Mess of for Poison of Paint. Fire Final so Solution.
Pulsating kanka. Pulsating şey demek. Oğlum fare basmış sanırım her yere.
Olabilir olur.
Aa hayret oldu, değişmedi lan.
Çünkü çok sikim sonik bir oyun. Ananın amca aşkına ya. Yapma şöyle şeyler. Aha. Geldik bir tanesine daha. Hoş geldin orospu çocuğu.
Allah'ın creepy fuck'ı. Big fuck? Ha? Sen olsan olsan küçük little fuck olursun lan. Senden mi korkacağım? Tamam bundan üçünüzden belki biraz tırsarım. Ama tek başına asla little fuck.
Elinde de şey var, fare var ha.
Oo. Ne fareymiş arkadaş.
Abi fareler basacak değil mi?
Büyük farelere basmasın.
Ben şu ortaya geçeyim abi. Sikinden aşağı Kasımpaşa. Hadi. Ver. Fareyi ver bana, tamam hadi.
<laughs> Ver ağzıma.
Nereden bildin lan?
Korkuyor muyduk?
Komando komando.
<laughs> Amın oğulları sizi. İntihar komandoları.
Komando komando.
Aç kapıyı, aç bana. Kapı kilitli. Şu kapıya gideceğim. Şurada ölü adam mı var lan?
<coughs>
Bu ne ya?
Hall of Flame kanka.
Koşarım ben buradan.
Komando komando.
Abi bir şey kaçıyor bu fareler bir şeyden. A.
Bir uyanmışız. Fareler her tarafı uyanmış. Tamam kanka. Ya bu kadar yeterli senin için.
Ee, öldüm.
Kanka ölüm işte dedi ya, küçük bir katmandır diye. Bu oyunda öleceğiz işte.
E, fareden mi öldüm ben? Neyi öldüm?
Bayılırız bak, death is a but a layer. Yani her öldüğünde tekrardan dünya değişiyor, anladın mı? Tamam yeter. Oğuz bence videoyu burada <laughs> ara ve kesmeliyiz.
Dur. Daha fazla ver bana. Daha fazla korku istiyorum. Ölü fareni sikerim senin.
Tamam dışarı bak.
Abi ne kadar jump scare ya. Böyle mi sizin oyun anlayışınız?
Böyle mi siz anlayışınız? Bir anladı, arkadan bir şey bekliyor. Kanka girsene oradan içeri.
Buradan mı olacak?
Ha.
Ne var?
Ne, ne haber lan? Değişik.
Ağlayan bir kar... Aha. Tebrikler. Te- tebrikler. Cid- cidden tebrikler.
Onunla atayım kendimi şurada. <laughs> Senin düşüncen bu.
Sikeceğim kendimi artık. Bu ne?
Çek kanka. Bakalım ne gelecek. Oğuz bence o adam biz olabiliriz.
Ben kimi kestim de mi biçtim? Ne diyor? A little pain goes a long way.
Küçük bir acı uzun uzun çekilir tarzı bir şey diyor. Özlü söz.
Doğum yapıyormuş gibi hissediyorum kendimi artık.
<laughs> yirmi bir oldu kanka. İstiyorsan ara, istediğin zaman ara verebilirsin. İstediğin zaman kesebilirsin.
Kesersem içimizde kalır.